Bu Ramazan ayında 30 gün boyunca oruç tutan, 30 gün boyunca camiye gelen, 30 gün boyunca teravih namazlarını evde cemaat kılanlar kazandı. Ama kılmayanlar kaybetti. Bu sevabı kaçırdı. Seneye acaba bu sevap gelir mi gelmez mi onu Allah bilir. O yüzden bunu iyi değerlendirenlere ne mutlu. Değerli kardeşlerim, yine bayram günündeyiz. Dün bayramımızı eda ettik. Hepimiz bayramlaştık. Mesafeye dikkat ederek. Lakin bu bayram buruk bir bayram. Her yıl olduğu gibi yine bu bayram da buruk bir bayram. Bu bayram kendi dostumuza iyice sarılamıyoruz. O bir şey değildir. O telafi edilebilir. Ama bu bayramda Mescid-i Aksa'ya, Müslümanlara zulüm yapılıyor. Hala biz suskunuz. Hala biz bir şeyler yapamıyoruz. Hala gaflet uykusundan uyanamamışız. Hala kendi keyfimize bakıyoruz. Hala kendimizi dünyaya verip dünyamızı düşünüyoruz. Hepimiz, ben de dahil. Yani bir kişi bizi uyandırmıyor, uyandıramıyor. Veya birlik beraberliğimiz olmuyor, olamıyor. Bu bizim en büyük sıkıntımız, en büyük ayıbımız. Eskiden insanlar uyuyordu, alimler uyanıktı. Şu an insanlar ölmüş, alimler de uyuyor. Maalesef. Bu söz Şeyh Muhammed Muhtar Haznevi'nin sözü. Eskiden insanlar uyuyordu, alimler uyanıktı. Şu an insanlar ölmüş, alimler uyuyor. Uykuda kalan bir insan ölü insanı nasıl kaldırabilir? Kaldıramaz. Ve şu an o çocuklara zulüm yapılıyor. O çocuklar kan, revan içinde, hala biz bir şeyler yapamıyoruz değerli kardeşler. Biz burada çocuklarımıza en güzel elbise giydirirken, burada onlara en güzel oyuncaklar alırken, burada onları gezdirirken, burada onlara şeker verirken, burada onlara en güzel yemekleri, en güzel tatlıları verirken, orada onlar maalesef bombardıman altında. Ve kendimizi onların yerine katalım, o zaman onların durumunu belki birazcık anlarız. Değerli kardeşlerim, bunun sebebi, tek sebebi İslam'dan uzaklaştığımızdan dolayıdır. Tek sebebi budur. Başka bir şey değildir. Yani İslam'dan uzaklaştık, kendimizi dünyaya adadık, dünyaya verdik, mal toplama peşine çıktık, mal toplamaya koyulduk. Ben mal toplayayım da insanlar bana değer versin diye düşündük.
Ve nefsimize yenik düşüp İslamiyet'ten uzaklaştık. Birlik beraberliğimizi unuttuk.